Hanımlar beyler, Uykusuzlar Kulübü devam ediyor. Ali Kundilli bir, Ali Kundilli iki filmlerini yaptıktan sonra Şansımı Seveyim ve Yok Artık iki isimli filmlerde rol alan Cem Gelinoğlu şimdi de Aykut Enişte filmiyle bizlerde vizyona giriyor. Hanımlar beyler, Cem Gelinoğlu. Çok zor bir şey yapıyorsun. Kendi adına, kendi adına filmler yapıyorsun. Kendi başına ve e, bir ara Vine fenomeniydin galiba.
Evet.
Vine fenomenliğinden sonra bugün artık e, o kadar ilginç ki kendi filmini çıkarıyorsun. Yapımcısı Necati Akpınar, e, senaryosu Giray Altınok'la birlikte sana ait. Onur'u, Onur Bilgetay e, yönetmeni ve önemli isimlerle beraber oynuyorsun. Nasıl hissediyorsun kendini? Heyecanlı mısın filmin çıkacak?
Muhteşem hissediyorum. Çok heyecanlıyım.
Ha? Ha?
Çünkü aslında
Son gördüğümden bu yana daha da yakışıklı olmuşsun.
çok teşekkür ederim.
Yaşlandıkça mı yakışıklı oluyorsun?
Ee, galiba biraz zayıfladıkça, <laughs> e, biraz daha sağlıklı hissediyorum kendimi zayıfladıkça ve yirmi dört kilo kadar verdim.
Zayıfladıkça evet. Ne kadar, ne kadar kilo verdin? Bir tane adam çıkarmışsın içinden.
Çok şükür çıkardım. <laughs> Zorlasam e, bir yarım daha çıkarırım ama artık.
Hı. Şey yaptın mı böyle mide ameliyatları falan filan?
Hayır, asla yapmadım. Zaten o kadar aşırı da kilom yoktu.
Hayır, öyle bir şey yok.
Sadece e, biraz hayatımı zorlaştırmaya başlamıştı açıkçası.
Yoktu, evet. Hı.
Biraz böyle m, sindirim sistemi zorlanmaya falan başlamıştı.
Hı. Hı. Nerede zorluk çekiliyor?
Aslında şöyle, fibromiyalji vardı bende.
Nedir o?
Fibromiyalji böyle bir çeşit e, yani kas rahatsızlığı gibi bir şey aslında.
Ha.
O da biraz sindirim sistemiyle de alakalı. <laughs> Çok da bu konulara girmeyeyim ama biraz bunu e, toparlamak için.
Hayır, hepimiz obeziz.
Evet, e, aslında az yemek, hani ne yerseniz osunuz cümlesini çok doğru buluyorum ben de.
Çok doğru bir laf.
O yüzden biraz dikkat etmeye karar vermiştim. Böyle kendinden aktı gitti. yirmi dört kilo verdim. Şu anda gayet iyi hissediyorum.
Evet, iyisin. Çok iyisin.
Teşekkür ederim abi.
Harikulade. Bir de adamın filmi çıkıyor. Daha iyi olunabilir mi? Hem iyiyim, evde oturuyorum. Filmim çıkacak, onu bekliyorum. Hakikaten müthiş. Peki yirmi dört Mayıs'ta çıkacak.
Evet.
Cuma gününe mi geliyor?
Ee, galiba evet.
İnsan filmin çıkacağı günü bilmez mi?
Tabii tabii bilmez.
<laughs>
Yani şöyle bilmez.
Korkar o günden.
Şöyle bilmez.
Evet, hep birlikte, hep birlikte gidip izleyeceğiz.
Aslında
Genelde cuma günleri değişmiyor filmler. Bir bak, ya bir Allah'ın kulu bakmıyor mu cuma günü mü diye. Ha sen eminsin cuma olduğundan.
cuma, cuma girer.
Ha Allah'tan e, evet.
Filmler cuma girer tabii de.
<laughs> Ha, Pınar eminse tamam. O bana günleri o söylüyor zaten şimdi.